Bu video HOUSE POINT işbirliğiyle hazırlanmıştır. Ev, arsa almak ya da satmak için siz de HOUSE POINT ile irtibata geçebilirsiniz. Doğru yatırım kazandırır. Merhabalar değerli izleyicilerimiz. Türkiye'den, İstanbul'dan herkese selamlar, sevgiler. Bugün düşündüren bir konuyu ele alacağız. Özellikle bu yıl yurt dışından Türkiye'ye tatile gidecek olan vatandaşlarımızın bilmesi gereken konuları konuşacağız. Tabi bu arada beni görmekten sıkılanlar olabilir diye ben etrafı gösteriyorum. Güzel bir konu olduğunu düşünüyorum. Türkiye'miz için düşündürücü bir konu. Bildiğiniz üzere yurt dışından Türkiye'ye gitmek gerçekten çok pahalı. Uçak bileti pahalı, tatil yerleri, oteller, yemek, içme gerçekten çok ama çok pahalı. Avrupa'dan daha pahalı diyebiliriz. Çok rahat bu yorumu yapabiliriz. Üstelik turizm adı altında turistik işletmeleri çalıştıran pek çok kişinin aslında turizmin ne olduğunu bilmediğini görüyoruz. Sadece kazıklamak üzerine kurulu bir ticaret anlayışı var. Ben hepsi için söylemiyorum. Çürük elmaları anlatıyorum. İşini dürüst yapanlara saygı duyuyorum. Zaten gerçek turizmciler de bu vurgunculardan şikayetçi. Şimdi Türkiye Cumhuriyeti Devleti 2 yıl önce Yunanistan'la bir anlaşma yaptı. Yapılan bu anlaşmayla Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları kapıda vize alarak Yunan adalarında 6 gece 7 gün kalabiliyor. Tek girişli. Bu vize ücretine de yeni dün zam yapıldı. %42 artarak 60 Euro'dan 85 Euro'ya, yani şu anki rakamla yaklaşık 3700 liraya yükseldi. Geçen yıl 150 bin Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı Yunan adalarına tatile gitti. Neden? Çünkü bir vize problemi var. Vize veren Avrupa Birliği ülkesi çok az, randevuları bile kapalı. İki, asıl önemli konu arkadaşlar. Siz ailenizle beraber tatil yapacağım derseniz otele bir servet ödüyorsunuz. Yemek, içmek dünya kadar para anlamına geliyor. Hal böyle olunca insanlar Yunanistan'daki fiyatlar şu anda arkadaşlar yarı yarıya değil ancak 3'te 2 oranında daha uygun.
Örneğin Türkiye'de 100 lira olan bir yemek Yunanistan'da 70 lira ki euro 45 liraya gelmiş olmasına rağmen. Akın akın insanlar Yunan adalarına gidiyorlar. Bunun yanı sıra İstanbul'dan ve çevre illerden araçlarıyla insanlar İpsala sınır kapısı ya da diğer Yunanistan gümrük kapılarını kullanarak Yunanistan'a bir günlüğüne, birkaç günlüğüne gidiyorlar. Dede Ağaç, Kavala, Selanik, Atina, hatta başkent Atina bile her yerde Türklerin olduğu noktalar haline geldi. Anlatıyoruz. Diyoruz ki biz herkesin Türkiye'de tatil yapmasını istiyoruz. Ancak Türkiye'de tatil yapmak lüks oldu. Bakınız kıymetli izleyicilerimiz. Uçak bileti bugün Almanya'dan İstanbul'a 4 kişilik bir ailenin en ucuz uçak bileti 2500 euroya geldi. Eğer Türkiye'de araç kiralayacaksanız en kötü aracın günlük kirası, en kötüsünü söylüyorum, 50 euro. En kötüsü. 2500 euro. Diyelim bir ay kaldınız. Araç içinde 1500 euro kiralama bedeli ödeyeceksiniz. Etti sana 4000 euro. Yemen, içmen, diğer masrafların yok arkadaşlar. Eğer siz 4 kişi işte bir alışveriş yapacağım, ben Türkiye'de eşime, dostuma hediye götüreceğim, gezeceğim diyorsanız cebinizde 10.000 Euro'dan aşağıya para varsa mutlu olamazsınız. Gidemezsiniz demiyorum, mutlu olamazsınız. 10.000 Euro. Türkiye'de 4 kişilik bir ailenin tatil masrafı 10.000 Euro. Şimdi birileri yine hesabı çok bulabilir. Otel fiyatlarını al bakalım, bir 15 günlük otel fiyatı kaç para veriyorlar sana? 250 bin liradan aşağıya düzgün temiz otel yok arkadaşlar. İki tane oda tutsan 4 kişi için, ki ben az söyledim. 10 bin eurodan aşağıya Türkiye'de tatil yapamazsınız. Şimdi işin acı tarafı yine şu. Gerçekten Avrupa'ya gelmek isteyen, Avrupa'da işi olan, bir şekilde Avrupa'yla kontağı olan, ailesi bulunan insanlara maalesef vize randevusu verilmiyor. Kıymetli izleyicilerimiz, inanın bana, ben bunları anlatırken üzülüyorum. Ama bizim vatandaşımızın bu hale getirilmesinde tabii ki devletimizi yönetenlerin suçu vardır. Ama turizm noktalarında esnaf olduğunu söyleyen, turizmci olduğunu söyleyen insanların da bunda büyük günahı var.
Bu sene göreceksiniz turizm noktaları kan ağlayacak. Çünkü görünen köy kılavuz istemez. Şu anda değerli izleyicilerimiz pek çok yazlık bölgemizde sezonun açılmış olması gerekiyordu. Ancak yerli ya da yabancı turist olmadığı için sezon açılmadı. Böyle bir tablo var. Dürüst esnaflar da kan ağlıyorlar çünkü kötü esnaflar turisti kaçırdı. Bir sefer kazıklanırsın. Bir sefer kazıklandığın yere ikinci sefer gitmezsin. İnsanlar Yunanistan'a gidiyor. Evet. Neden gidiyor sorusuna cevap verdiğimizde tablonun perde arkasındaki gerçekleri anlayabiliriz. Bu kadar pahalı olur mu ya? Yeme, içme, bir parça döner yiyorsun. Yanında da bir tane ayran ya da işte asitli bir içecek içiyorsun. 500 lira para veriyorsun. İki parça et koyuyorlar içerisine. Gel Almanya'da ye bakalım. 7 euro verirsin. Bir porsiyonla iki kişi doyar. Ben Almanya'da döner yediğim zaman bir porsiyon söylüyorum eğer iki kişiysek. İkimize yetiyor çünkü. Burada bir parça kuş şeyi gibi, eti gibi bir parça bir şey veriyorlar kuş kadar. Ondan sonra diyor ki işte 500 lira para vereceksin. Turizm noktalarına git. Kan ağlarsın. Böyle enteresan ve düşündürücü bir durumumuz var. Yani önce bizim kendimizin aynaya bakması lazım. İnanın bana, bunları anlatırken üzülüyorum. Ya benim yurt dışında yaşayan vatandaşım Türkiye'ye gidemiyor kardeşim. Gittiğinde çoluk çocuğuyla beraber doğru düzgün tatil yapamıyor. Çünkü her yer kazık dolu kardeşim. Türkçesi bu. Valla Yunanistan'dan başladık, Türkiye'deki fiyatlara geldik ama gerçekten bu konu önemli bir konu. İzin sezonu, tatil sezonu geliyor. İnsanlarımız Türkiye'ye gidecekler ama emin olun ki Türkiye'de sizi eskisi kadar rahat bir tatil beklemiyor. Bunlar gerçek. Türkiye'den izleyen turizmciler bana kızıyor, ben biliyorum ama yapacak bir şey yok, gerçek. Yunanistan'la Türkiye Cumhuriyeti Devleti bir anlaşma yaptı. Bana kızıyorsanız niye Yunanistan'a gidiyor diye haksızsınız. Gidin devlete söyleyin. Deyin ki siz yerli turistin Yunanistan'a gitmesi için neden bu anlaşmayı yaptınız deyin. Ben gerçeği anlatıyorum. Sınır kapıları dolu. Cuma günü gidin Kapıkule'den, özür dilerim, İpsala sınır kapısından geçemiyorsun. Pazar akşamı, pazar günü Türkiye'ye girmek için 5-6 saat bekliyorsun sınır kapılarında. Niye yoğunluk var? Sebebini anlatmaya çalıştım size. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Lütfen videonun altına yazın. Türkiye'den, İstanbul'dan herkese selamlar, sevgiler.